Dila Kent'e hoş geldiniz arkadaşlarım. LOL Surprise Confetti Pop'a devam ediyoruz. LOL günlüğü tutmaya başlamıştık hatırlarsanız. İlk sayfamıza kendi baby'mizi koymuştuk. İkinci sayfamızda da Go Go Girl yerini almıştı. Çok tatlı olmuşlardı. Şimdi bakalım üçüncü sayfada hangi LOL kızımız, bebeğimiz yerini alacak? Hadi başlayalım mı arkadaşlar? Zaman kaybetmeyelim. Geçen sefer çok güzel cırtlamıştı. Bakalım bu sefer cırtlayacak mı? Arkadaşlarım doğru yere aldığıma emin oluyorum ve başlıyorum. Hadi gelin. Şöyle. Yes! İşte bu. Dila ablanız öğrendi arkadaşlar bu işi kesinlikle. Hemen buraları yırtıyorum. Ve işimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ne çıktı? Şifre kağıdı mı çıktı? Evet. Burada bize hemen söylüyor. Arkadaşlar bunu tahmin edenleriniz vardır. Atletik Club olabilir mi? Evet kesinlikle. O kızlardan bir tanesi. Hemen köşeye koyuyorum. Burada da sticker'ımız var. Bunu da köşeye koyuyorum. Ve ikinci katmana geçebiliriz arkadaşlar. Hadi gelin bunu da cırtlatalım. Hadi hadi hadi. Yes, işte bu arkadaşlar, süper cırtlamıyor mu? Gerçekten orijinallerde bile böylesi yok. Hadi bunu da açalım. Bu tarafı da açalım. İlk zaten paketimiz çıktı. LOL Surprise paketine ulaştık. Ama bunu köşeye bırakıyoruz ki hepsiyle birlikte açalım arkadaşlarım. Hemen bunu böyle köşeye bıraktık. Şöyle fazlalık kağıtları da atalım. Şu sticker'ımız buraya gelsin. Evet işte üçüncü katman, sonuncusu bebeğimizi bulduğumuz yer. Hadi gelin bunu da cırtlatalım bakalım. Bu da cırtlayacak mı? Bu da olursa üçte üç olacak arkadaşlarım. Hadi açalım. Ah, nazar değdirdim sanki. Evet, bir yerini de yapabilseydim arkadaşlar tam olacaktı ama olsun, bu da hiç fena olmadı, beni mutlu etti. <gasps> Konfetilerimiz de çıktı. Şöyle saçalım mı ortalığa konfetileri? Dila abla ne yapıyorsun diyorsunuz ama çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Kendi yaptığım LOL Surprise'ımı çok beğeniyorum çünkü. Evet, hepsini çıkartalım. Hemen bunu konfetilerimizi şöyle bırakalım. Hemen bunları alalım. Şimdi arkadaşlarım ne yapıyoruz? En küçük pakette başlıyoruz. En küçük paket buydu. Hemen kesmeye başlayalım mı? Hadi gelin. Ay, makasımı ters tutmuşum. Şöyle dikkatlice hiçbir şeyi kesmeden açıyorum. Bakalım ilk çıkan ne olacak arkadaşlar? Ne çıktı? Aa, bu sefer biberon değil arkadaşlar. Önce ayakkabı çıktı. Aa, ayakkabının teki nerede arkadaşlar? Düşürdüm mü yoksa? Ay bunu biliyorum. Minicik de ayakkabının teki arkadaşlar. Neyse bu ayakkabımızı koyalım. Bakalım bebeğimiz nasıl bir şey çıkacak. Bu arada sayfamı yeni bir sayfa açıyorum. Arada atlamayalım. Evet, yeni sayfamızı açtık. Bu sticker'ımızı buraya bıraktım arkadaşlarım. Bu arada bunun içine koymuştum ama nerede acaba? Şöyle yırtarak bakalım mı? Aa, yoksa minicikti, kayıp mı oldu arkadaşlar? Neyse hiç önemli değil. Zaten ayağı bu kadarcıktı. Evet, devam ediyoruz. Bu arada çok ipucu verdim sizlere. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlarım. Bunu da açtık. Bundan ne çıkacak? Ne çıkıyor? Şöyle bir bakalım.
Arkadaşlar kıyafet. Tanıyor musunuz bu kızı? Çok tatlı değil mi? Tam bir atletik club kızı. Hadi bakalım bunu da böyle koyalım. Şimdi galiba sıra biberonda. Evet. Su matarası ya da biberon demeyelim. Su matarası da olabilir. Şöyle, bu arada biliyorsunuz ben bunların renkleriyle oynuyorum. Kıyafetleriyle uyumlu yapıyorum arkadaşlarım. Bakın, evet kesinlikle kıyafetiyle çok uyumlu değil mi? Bence gerçekten uyumlu. Hadi bakalım bunu da koyalım. Şimdi ne geliyor? Şimdi ne geldi? Ne, ne eksik kaldı arkadaşlar? Aksesuar. Evet kesinlikle. Hadi bakalım bunu da açalım, ne çıkıyor içinden? Bakalım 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 ne çıkıyor? <gasps> Şuna bakın. Evet arkadaşlar, şapkası. Kocaman kafasına kocaman bir şapka çıkıyor. Çok seviyorum, böyle büyük büyük oluyorlar ya, gözlüklere ve şapkalara bayılıyorum arkadaşlar. Bu arada kızımız şuradan bize merhaba diyor. Evet arkadaşlar, hemen onu açıyorum. Gördünüz değil mi? Hemen şöyle yukarıdan açayım ki kızımızı kesmeyeyim. Ay aşk olsun. Ay aşk olsun diyorum. Az kalsın. Kızımızı kesiyorduk arkadaşlar. Döndüreyim mi kızımızı? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Ne çıktı arkadaşlar? Ne çıktı? Shortstop çıktı. Evet. Hadi şimdi bunlara yapıştırabiliriz buraya. Önce kızımızı yapıştıralım mı? Hadi gelin, bunlar burada kalsın. Önce kızımızı yapıştıralım. Sonra da gidelim. Kağıdımızdan bakalım neredeymiş kızımız. Zaten söylemiştik. Kıyafetlerini giydirmeden bakalım mı? Evet arkadaşlar, gelin bakalım. Kıyafetlerini görelim. İşte burada Shortstop kızımız. Bakalım, Atletik Club demiştik zaten. Hadi gelin şimdi de kıyafetlerini giydirelim. Eyvah eyvah. Heh, kıyafetlerini buradan giydireceğim. Önce, bu sefer önce kıyafetle başlıyorum arkadaşlarım. Önce kıyafetle. Evet. Sonra neye devam edelim arkadaşlar? Sonra da şapkaya devam edelim mi? Evet kesinlikle. Şapkası gelsin. Siyah beyaz olmasın şapkası. Renklendirelim. Kızım şapkanı giydiriyorum. Hadi gel bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi de matarası gelsin mi? Matarası gelsin. Hadi bakalım o matarayı da takalım. Arkadaşlar bunu açamayacağım galiba yine. Eyvah. En zorlandığım yer arkadaşlar. Aa, açtım. Hiç de zorlanmadım. Evet. Hadi su matarasını da şuraya eline yerleştirelim. Hep bu tarafa koyuyorum. Güzel oluyor bence. Tamam. Ayakkabısını da giydirelim. Arkadaşlar bu ayakkabısı böyle kaldı ama ben ne yaparım bunu? Dila ablanız ne yapar? Kesinlikle boyar değil mi arkadaşlar? Aslında içine koymuştum ama aradan bir yerden kaçmış galiba. Üzülmemize hiç gerek yok ama. Değil mi arkadaşlarım? Hiç gerek yok. Evet, bunu da açıyorum. Ayakkabısını giydiriyorum.
Evet. Şimdi de isim etiketleri gelsin mi? Hadi bekleyin beni, isim etiketlerini alıp geliyorum. İşte buradalar. İsim etiketi kalpler. Kalbin teki de burada. Hadi bunu da getirelim. Burada da küçük simgeler var. İşte şimdi bunu yapıştırabilirim. Ay, bu da yırtıldı. Önemli değil ama arkasıydı nasıl olsa. Aşağı yerine short stop yapıştırdım. Şimdi de nerede bizim e, şeyimiz arkadaşlar? Çok dağınık çalışıyorum arkadaşlar. Çok dağınığım. Nerede bizim şey? Aa, işte buradaymış. Bu sefer çok dağınık çalıştım. O yüzden bir dahakine düzgün düzgün çalışacağım arkadaşlar. Ayakkabıyı bile kaybettim. Hemen bunu da buraya yapıştıracağım. Evet. Kalplerimizi de yapıştıralım mı? Kalplerimizi de yapıştıralım. Bu arada ne yapacağım demiştim arkadaşlar. Ayakkabının tekini boyayacağım demiştim. Hemen şu kalpleri hızlı hızlı yapıştırmak istiyorum. Evet, hiçbir zaman kaybetmek istemiyorum. Kırmızı da yapıştıracağım. Evet arkadaşlarım, kağıdımız çok güzel tamamlandı. LOL günlüğümüzün üçüncüsü de tamam ama küçük bir eksiğimiz var. Bu arada bu niye yapışmamış arkadaşlar? Çünkü Dila ablanız bunun etiketini çıkarmayı unutmuş arkadaşlar. Ben de diyorum ki niye böyle kalkık durdu? Tamam, işte şimdi oldu. Hadi gelin buradan kalemlerimizden seçelim. Arkadaşlar biraz farklı renk olacak ama olsun, hiç fark eder mi? Bence hiç fark etmez. Hadi gelin şuradan bunu da pembeye boyayalım. Evet, işte bu kadar. Üçüncü sayfamızda Short Stop'la doldu. Hadi gelin tekrar bir göz atalım. Birinci sayfamızda Candy Baby'miz vardı. İkinci sayfada Go Go Girl'ümüz vardı. Üçüncü sayfada da Short Stop'umuz vardı. Çok güzel oldu. Bugün LOL bebeklerimizden Short Stop'u bulduk arkadaşlarım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hadi aşağı yorumlara bana uğurlu rakamınızı yazın. Benim uğurlu rakamım dört. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeniz yeterli. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa hala onlar da abone olabilirler. Sizleri çok seviyorum Dila Kent ailesi. Hoşça kalın.